Altıeylül Belediyesi'nden Gençlere Tarihi Yatırım. Altıeylül Belediyesi sınırları içindeki tarihi okulları restore ederek gençlere kazandırıyor.
Burada 7 tane odamız var. 2018'den sonra itibariyle bitti yavaş.
Kitapçıkta ders mantığı hazır. Neler yapacağımızı, bungalovlar nereye koyulacak, işte açık hava sineması, tırmanma dağı, macera parkı, hepsinin olduğu alanın ama tamamını almamız lazım.
Başkanım, eskiden okul olarak kullanılan bu tarihi yapılar Altıeylül Belediyesi tarafından restore ettirildi. Sizin de desteğinizle inşallah vatandaşın hizmetine sunulacak. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, burası şehrimize çok değer katacağına inandığımız bir çalışma alanına dönecek. Hasan Başkanımız sağ olsun burada güzel bir gençlik kampı yapılabileceğinden bahsetti. Biliyorsunuz Kocaeli Belediye'miz, Büyükşehir Belediye'miz İbrahim Karaosmanoğlu zamanında diriliş kampı yapmıştı. Biz de ziyaret etmiştik. Şu anda gördüğüm buranın bu şekilde yapılabileceği altyapısı zaten Altıeylül Belediye Başkanımız Hasan Avcı 2018 yılından itibaren burayı gözlem altına almış. Şu anda büyük tadilatını bitirmiş. Biz de burada diriliş kampında olduğu gibi aynı zamanda biliyorsunuz Milli Eğitimle ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü ile bir protokol imzaladık. 75. yılı Birleşmiş Milletler'in gençlik kampları yapıyoruz. Balıkesir merkezde gençlik kampı yaptık 75. yıl. Bu da onun bir uzantısı olarak gençlerin konaklamalı eğitim aldıkları, kendi başlarına idare etme, doğayı sevme, birbirini sevme, belirli sporlarda da yetenek kazanma eğitimlerinin verildiği kamplar yapılıyor. İşte burada o kampı yapmayı planladık. Burada bungalov şeklinde gençlerin kalabileceği 10 günlük, 15 günlük kamplar şeklinde alacakları eğitimle topluma daha yararlı bireyler, kaynaşma ve aynı zamanda özgüvenlerinin gelişmesiyle ilgili çalışmaların yapılabileceği bir alan. İnşallah gençlerimize hayırlı olur. Başkanımız diyor ki burayı Haziran ayının sonuna kadar kullanılabilir hale getireceğiz. Hep beraber inşallah Altıeylül Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, Milli Eğitim'in işbirliği, Gençlik Spor'un işbirliği içerisinde burada Balıkesirli gençlere, Türkiye'nin her yerinden gelen gençlere bir de 75. yıl Birleşmiş Milletler Gençlik Kampı olması münasebetiyle ağırlayacağımız yurt dışından öğrencilere bir eğitim ortamı, kaynaşma ortamı yapacağız. Hayırlı olsun diyoruz.
Öncelikle başkanımızın bu yoğun temposu içerisinde bize zaman ayırarak Bugün burada bu incelemede bulunduğu için kendisine teşekkür ediyoruz. Biz tabii Altıeylül olarak burada güzel bir çalışma yapmıştık. Büyükşehir Belediye'mize de teklifte bulunduk. Dedik ki burayı Büyükşehir'in katkılarıyla çok daha farklı bir noktaya taşıyabiliriz. Sağ olsunlar. Başkanımız bu konuda desteklerini söylediler ve ekibine de talimat vererek çalışma yaptırdılar. İnşallah başkanımızın da dediği gibi Haziran ayı içerisinde buranın açılışını gerçekleştirerek sadece Altıeylül'de değil bütün Balıkesir'deki gençlerimizin burada kendilerine zaman ayıracağı, kendilerinin yetişmesi açısından büyük katkı sunabileceği güzel bir tesisi inşallah Büyükşehirimizle birlikte şehrimize kazandıracağız.